Merhaba.
Yine biz şey ağlatan ağlatan konuşmadan sonra bir altı saat sonra falan yine beraberiz.
Klasik tayfa, ağlatan. Şimdi moralinizi toplamaya geldik. Görüyorsunuz.
Hangi ağlatan konuşma ya? <laughs> Bir dakika.
Bir ağlatan konuşma yaptım.
Oo, onu izlemen lazım. Onu şimdi paylaşamayız.
Bir önceki videomuz da şurada duruyor.
Aynen.
Biraz daha yukarı, <laughs> biraz daha sağa.
Bu tayfa İzmir, İzmir'e gittiğimiz videoyu izlemek için <laughs> sağ üstte tıklayabilirsiniz.
Bir de şurası. <laughs>
Balkanlar videosu için <laughs> aşağıda.
Bu arada Balkanlar videomuz çok iyi. Onu lütfen izleyin yani.
Şimdi bu kadar eğlenceli olan bir video olmayacak. Daha dramatik. Bazı şeylerin son bulduğu. Ama tabii bir yandan da tabii her bitiş yeni bir başlangıç.
Ama yeni şeylerin başladı. Yeni bir başlangıç.
Evet. kırk yıllık köle hayatı, <laughs> değil mi?
Aynen. İşte bir
kırk yıl değil ya, bir altı yıl falan.
<laughs> Sonra dağlara kaçış.
Sizin bölüm birinci, ikinci ve üçüncülerini okuyacağız. Diğer tüm mezunlarımız da hızlıca sahneye gelebilirler. İnşaat Fakültesi mezunları. Çevre Mühendisliği bölüm birincisi Aslı Şah Konuklar. Bölüm ikincisi Mesla Büyükarıklar. Bölüm üçüncüsü Damla Kaymaz. Tırnağı almışsınız ama alıntıyı vermemişsiniz.
Akademik bir ortamdayız. Alıntılar.
Evet. Şimdi mezuniyetteyiz. Kimya Metalürji <laughs> Fakültesinin mezuniyeti. Birazdan Mehmet'e çıkacağız, çıkacak diye bekliyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, video çekmeyi unuttuğumuz için <laughs> bir anda kimya metalürjiyi video yapmaya karar verdim.
Evet, sonradan aklımıza geldi.
Ee,
Ba- bayağı gerici bir şey. <laughs>
e,
Kanala malzeme çıkartalım.
Ne?
Kanala malzeme çıksın diyorum.
Aynen. Hepsi şey, Mehmet'in ilerideki pasif geliri için. Öyle. Öyle beklemeye devam yani.
İTÜ bitiyormuş arkadaşlar. Bugün bitirenleri kendi gözlerimle gördüm.
Bakalım Mehmet bitirebilecek mi? <laughs> Hala belli değil.
Yönlendirmelerimiz doğrultusunda sah- sahne üzerindeki görevlerin yönlendirmeleri doğrultusunda almaları toplu fotoğrafta ve kameralardaki görüntülerde daha iyi olacaktır.
Mehmet'i gördünüz mü? Mehmet'i. Ya da Umut'u.
Siz fizikçi misiniz? Bitti ha? Kuruvanız N T A selamet versin. İstanbul Teknik Üniversitesi iki bin kendilerini sahne arkasındaki merdivenden alkışlarınızla uğurluyoruz. Ne diyorum? İnsan kendisini öne doğru alacağız. Sayın Rektör Yardımcılarımızı ve Genel Sekreterimizi sahneye davet ediyorum. Genelde görevli gönüllü öğrencilerimiz sahne arkasındaki yerlerini alsınlar. Sahne arkasında toplansınlar. Tribünlerde ve saha içinde yer alan davetlilerini, ailelerini, misafirlerini selamlıyoruz.
Evet, şimdi mezuniyetteyiz. Çok duygulu anlara sahip olamadık galiba. Bazı duyguları hissetme konusunda çok da becerikli değiliz. Öyle mi Mert? Kesinlikle öyle, katılıyorum. Çok heyecanlıyız. Yani bugün vlog vardı zaten. Buyur buyur.
Bu törenin belki de
Ee, ailem uzaktaydı, gelemediler.
bu törenin ve belki de hayatınızın en özel, en güzel, en anlamlı anlarından birine.
Ama her zaman e, göğüs kafesimin içinde bir yerde olduklarını eminim biliyorlardır.
Kep atma heyecanını, coşkusunu ve gururunu yaşayacağınız o ana saniyeler kaldı.
Ee, sıkıcıydı biraz. Sürekli git gel ayak işi yaptık. Gelip kimse kişisel olarak kutlamadı yetkililerden.
Bu akşam sizleri muhteşem bir şovla ve çok güzel bir eğlenceyle uğurlayacağız.
Buradan akademik kadromuza selam göndermek istiyorum. Ee, öyle.
Öncesinde yemin törenimiz olacak.
Betül en yakın vlog arkadaşım.
Yemin töreni için siz değerli mezunlarımızdan yerlerinize geçmenizi rica ediyorum.
Zaten bunu sabah bahsetmiştik. Öyle.
Değerli mezunlarımız lütfen saha içindeki yerlerine geçsinler. Birazdan yemin törenimiz olacak.
Evet. Bu bizim üçüncü vlogumuz.
Öncesinde
Çok iyi.
okula girdikleri ilk günden beri Bugün burada mezun olan öğrencilerimizin gerek derste, gerek etkinliklerde,
Çevre çek abi. Am ambiyans.
Ambiyans mı?
gerekse dersler dışında, okul dışında her zaman yanlarında olan, İTÜ ailesinin bir parçası olan, bazen öğrenci, bazen abi kardeş, yeri geldiğinde de bir aile gibi öğrencilerimize yaklaşan değerli akademisyenlerimizi, belki de en heyecanlı gününde, en
Mesela ben çekerken şey yapıyorum. Çok yavaş dönerim ki insanlar sıkılsın. Sıkılırken de sanki o ortamın içinde yaşıyorlarmış gibi hissetsin.
Merhaba Gülnur.
heyecanlı anında, T E P
Rastgele
Hayal, hayal
atma töreni öncesinde
hayal dünyası.
dünyasındasın artık sen de.
öğrencilerimizin, mezunlarımızın coşkularına sahnede eşlik etmeleri için sahneye davet ediyorum.
Sen üçüncü sınıf değil miydin?
Bize de vermediler.
Değerli hocalarımızı, kıymetli akademisyenlerimizi T E P atma töreni öncesinde sahneye davet ediyorum.
O gerçek değil zaten ya. Aynen. Sahnesinde. Onu keselim ya herkese. Aynen.
Konfeti mi o? Değil galiba.
Sayın hocalarımız sahne üzerinde basamaklarda
Dağcılık Kulübü bizi burada bırakmadı. Tüm tüm kulüpler yalnız bıraktı
Aynen öyle.
yerlerini alacaklar ve hemen ardından
ama <laughs> Dağcılık Kulübü her zaman yanımızda olmaya devam ediyor.
Kam- kameramanlık bile
T E P
Evet, özel
yapıyorlar yani o derece.
atma töreni
olarak burada hiç alakaları yok ama geldiler ve deli gibi
<laughs>
gerçekleşecek ama öncesinde bir yemin metni okunacak ve siz değerli mezunlarımız da yemin edeceksiniz.
beklediler. Sırf sırf bu vlogu çekmek için beklediler. Abi mezun Mert bir şey diyecek. Mezuniyet, mezuniyet, sünnet, düğün her türlü ihtiyacınızda Dağcılık Kulübü yanınızda.
Sahne üzerinde basamaklarda yerlerini alabilirler değerli hocalarımız.
Ki bizim mezuniyetin çok da sünnet düğününden farkı yoktu yani.
Sahne arkasında toplanan gönüllü öğrencilerimiz de sahne arkasındaki merdivenlerden sahneye gelebilirler.
Herkese böyle bir şeyler verdiler. Sadece renkleri farklıydı. Ve zaten kesilmişti yani tören.
Onlar da üst basamaklarda yerlerini alsınlar.
Zaten kesin. <laughs> Çok iyi. Sen ne diyorsun Umut?
Ne konuda?
Bilmiyorum.
Bu tören
Canım çok sıkıldı. Umut bugün ailesini satıyor.
üniversitemizin birçok biriminin büyük emeği, büyük özverisi, büyük çabası ve elbette eş güdümüyle, koordinasyonuyla gerçekleşiyor.
<laughs> French Taco için. French Taco için. French Taco Levent'in en nadide, en abartılmaya müsait lezzetli.
Bu vlogda ürün yerleştirme bulunmaktadır.
Olsun. Kadıköy'deyim. Koca Kadıköy'de yani böyle bir lezzet yok.
Tüm akademik personelimiz burada.
Keşke olsa da sürekli arkadaşlarla toplanıp yesek.
Tören öncesinde aylar süren bir hazırlık süreci. O esnada akademik personelimizin katkıları olduğu gibi birçok idari personelimiz bu sürece katkı veriyor.
Umut da şimdi bizimle takılmak için ta yedi yüz kilometre, sekiz yüz kilometre gelen ailesini bu gece yalnız bırakacak ve bizimle French Taco ya da muadilini yemeye gelecek.
Bu törenin hazırlığı çok büyük bir ekiple aylar süren bir şekilde yapılıyor. Ancak bugün sahada bu töreni yürütmemizde ve sorunsuz
Muadil, muadil ne abi?
Muadili
Normal taco mu?
gerçekleştirmemizde gönüllü öğrencilerimizin katkısı çok büyük.
Normal French mi?
Bir kez de onlar için bir alkış istiyorum sizlerden.
Umut e, yapı olarak insanları haksız bulmaya... Açı değiştirelim ya, hep aynı açı oldu. Şuraya gelsene.
Çok mantıklı.
Değiştirsek. Biliyor musun abi Serdar? Serdar'ın burada yine İzmir'in ince dokularından, tatlarından.
Her sene tüm birimlerimiz, fakültelerimiz, idari birimlerimiz, daire başkanlıklarımız,
Abi buradan Bergama'ya ne söylemek istersin?
Bergama'ya e, selamlarımı sunuyorum.
müdürlüklerimiz özveriyle çalışıyorlar. Büyük bir koordinasyonun, büyük bir eşgüdümün ve özveriyle çalışmanın bir
Abi izliyor, annen de izliyor ya.
Aa doğru.
eseri olarak bu görkemli tören şu anda huzurlarınızda ve saniyeler sonra yemin ve ardından T E P atma Merasimiyle sona erecek.
Bu kadar ya, Bergama çırpmayı tavaya koyun artık karnınızı. Bergama'nın ne demek istediğimi iyi anlamıştır. Bu kadar.
Okey.
Yemin töreni için
Evet.
Ben hala mezun değilim.
değerli mezunlarımızın yerlerine geçmesini ve ayağa kalkmasını rica ediyorum.
Beni mezun etmek için imza kampanyası başlatmak istiyorum.
Gel yerimize geçelim. Gel gel gel.
Artık bıktım.
Değerli mezunlarımızdan yerlerine geçmesini ve
altı yıl oldu. Sürgün eğitim.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
ayağa kalkmasını
Bizi atıyormuş gibi mi yapalım?
On var ya bende.
yemin töreni için yerlerinize yemin
Bende yok.
Sen, senin yerin artık burası.
metnini okuyacak etmenizi istiyorum.
Sinematograf.
Bugün bana verilmiş bulunan
Selamlar. Bulunan
lisans yüksek lisans derecesine
lisans derecesine
daima layık olmaya,
daima layık olmaya,
onun bana kazandırdığı
onun bana kazandırdığı
yetki ve sorumlulukların
yetki ve sorumlulukların
her zaman bilincinde olarak
her zaman bilincinde olarak
hangi şartlar altında olursa olsun
hangi şartlar altında olursa olsun
onları ancak iyiye kullanmaya,
kullanmaya,
yurduma ve insanlığa yararlı olmaya,
yurduma ve insanlığa yararlı olmaya,
kendimi ve katıldığım mesleği
kendime ve katıldığım mesleği
maddi ve manevi sahada
maddi ve manevi sahada
yükseltmeye çalışacağıma
yükseltmeye çalışacağıma
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Alkışlar sizler için sevgili İstanbul Teknik Üniversiteliler.
Tebrikler arkadaşım.
Geldik bu törenin en özel, en güzel, en heyecanlı, en coşkulu anına. Evet, mezunlarımız keplerini sallamaya başladılar.
Sen zaten yaptın ya.
Ama önce şunu rica ediyorum. Tribünlerdeki ve saha içindeki davetlilerimizden telefonlarının flaşlarını açmalarını rica ediyorum.
Bunun flash'ı yok galiba.
Tüm davetlerimizden telefonlarının flaşlarını açmalarını rica ediyorum.
Neyse.
Mert beraber atalım mı?
Tribünlerdeki ve saha içindeki davetlerimizden, evet, aynı Batı tribününde olduğu şekilde bir de böyle güzel bir salınımla telefonlarımızı sallarsa sayacağız.
Sen şey yap abi. Ben atayım sen tut.
on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir dedikten sonra kepler havaya diyeceğiz ve tam kepler havaya dediğimiz anda muhteşem bir görsel şölen sizleri bekliyor olacak. Tribünlerden ve saha içinden biraz daha fazla ışık ve coşku istiyorum. Mezunlarımız hazır.
Atma abi bulamaz.
Değil mi? Hazır mısınız? İstanbul Teknik Üniversitesi hazır mısınız? Geri sayım başlasın mı? Gönderin gelsin.
Abi yanlış.
Mert, müziği sen mi yaptın? Neyi? Müziği sen mi yaptın? Özel bestem. Tamam, nasıl yapıyoruz? Orada uyuyan var mı? Ö- öyle değil mi? Süper.
La la la, yapıştır benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. La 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 bebek la la la, yapıştır benim yakama. La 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 bebek la la la, darlama beni darlama. La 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 bebek.
Kalbimde tahta sahip ol.
I know why they hating on us. Cause style so fabulous. But be real on us. Nobody got nothing on us. They'll be all on us from London back down to the U S.
We rockin' it contagious, monkey business outrageous. Just confess your girl admit that we the shit. F R E S H, we fresh. E F, that's right, we definite. We definite. B E P, we reppin' it. So turn me up.
Beni ritmin kalbe iyi geliyor. Bak şimdi yok.
Daha gitmişler oğlum. Bu, bu dans değil, bu dans değil.
Hazır mısınız?